Doğru renkte çorabı seçmediğinizde maalesef kombininiz çöp olabilir. Mesela siyah etek ten rengi çorap ya da açık renk etekle tercih edeceğiniz koyu renkte bir çorap orantıyı bozabilir. Peki doğru renk eşleşmeleri nasıl olmalı? Ona bakalım. Eğer bej, krem ya da açık gri renklerde bir etek tercih edecekseniz tercihinizi ten renginden yana kullanabilirsiniz. Siyah, koyu gri ya da lacivert renkte bir etek tercih edecekseniz çorap tercihiniz siyah ince bir çorap olabilir. Eğer siyah ince çorabın keskin görüntüsünden hoşlanmıyorsanız mürdüm rengi ya da kızıl siyah tercih edebilirsiniz. Acı kahve ya da taba rengi bir etek giymeyi tercih ediyorsanız ten çorabına alternatif olarak tercihiniz kestane rengi olabilir. Renkli bir etek giymek istediğinizde kombinin yıldızı etek olacağından en risksiz seçim ten rengi bir çorap olacaktır. İşte kombinlerinizi kusursuz gösterecek çorap tüyoları. Siz hangi renk çorabı tercih ediyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.